Mutfaklarınızı yenileyin. Burak Züccaciye eski tencerelerinizi yirmi liraya, eski tavalarınızı yedi buçuk liraya geri alıyor.
Bitmedi. Kalite ve estetiğine güvendiğiniz Emsan marka iki yüz otuz bir parça çeyiz seti yanında kahvaltı seti hediyesiyle birlikte ayda sadece yüz kırk dokuz lira seksen kuruş taksitle Burak Züccaciye'de.
Ayrıca Falez marka iki yıl garantili seramik tencere setleri doksan dokuz lira, Tefal seramik taban süper gli sütü ise seksen dokuz liralık şok fiyatlarla Burak Züccaciye'de.
Burak Züccaciye, Yıldırım Mahallesi, Paşasaray Sokak numara onda.
Geçtiğimiz hafta yaşanan trafik kazasında yüz on iki acil ambulansıyla bir kamyon çarpışmıştı. Kazada ağır yaralanan ambulans şoförü Tuğba Özden'in bir hafta önce beyin ölümü gerçekleşmişti. Dün de kalbi duran Tuğba Özden hayatını kaybetti. Sağlık çalışanı Tuğba Özden için Atatürk Devlet Hastanesi önünde cenaze töreni düzenlendi.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Düzenlenen törene Tuğba Özden'in ailesi, Balıkesir Kamu Hastaneleri Genel Sekreteri Hasan Yılmaz, İl Sağlık Müdürü Mustafa Alp Akaoğlan, hastane yöneticisi Çetin Duran ve sağlık çalışanlarıyla hastane personeli katıldı.
Şu mevtamızı Sırat Köprüsünü yıldırımlar gibi geçen kullarından eyle ya.
Hastane bahçesinde Türk bayrağına sarılan cenazenin başında ambulans hoparlöründen dua yapıldı. Törene katılanlardan helallik istenirken Özden'in kardeşi Ramazan Aşık, ablasının ay yıldızlı bayrak sarılı tabutuna sarılarak gözyaşı döktü.
Bir başka insanın, sonra insan hayatını kurtarmak için kendi hayatını feda eden arkadaşımızı.
Tuğba Özden'in eşi Mahir Özden ve babası Sedat Aşık ayakta durmakta zorlanırken yapılan duaların ardından Tuğba Özden'in cenazesi Bigadiç'in Salmanlar Köyü'ne gönderildi.
Muhterem Müslümanlar, şu mevtamızı nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Allah hepinizden hepimize razı olsun.
Burada kılınan ikindi namazı sonrası köy mezarlığına defnedilen merhum Özden, biri altı aylık diğeri dokuz yaşında iki çocuk annesiydi.